Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Şimdi biz kedibatmaz karıştırıyoruz. Malzemelerini de açıklama şeyine belirteceğim.
Cezmi Bey, bize biraz anlatır mısınız nasıl yaptığınızı?
Önce suyunu koyuyoruz. Kaynıyor. Kaynadıktan sonra tuzunu ilave ediyoruz.
Ne kadar?
Yeteri kadar ölçülerine göre ölçüsünü en aşağıya yazarız. Kaynadıktan sonra az bir tuz, biraz yağ, arıcı unla mısır ununu birleştiriyoruz. O su katlasıya kadar, bu kıvama gelesiye kadar koyuyoruz. Ondan sonra da pişmesi için devamlı karıştırıyoruz. Hemen alırsanız birbirine karışınca bu koku yapar. Onun için pişecek. En sonunda şu şekilde şöyle dibine yapışmayacak şekilde alacak. Dibine yapışmayacak. O şekle kadar böyle karıştıra karıştıra pütüksüz kalacak şekilde bunu karıştıracaksınız.
Karıştıracağım.
10 dakika, 15 dakika. Ondan sonra sosunu yapacaksınız. Yağ, ciğer, ceviz, bunlarla beraber kesip kesip sosuyla birlikte servis yapacaksınız.
Sosunu da hemen gösterelim.
Sosu da bu. Kaz ciğeri. Videolarımda belirtmiştim. Gerede'ye gitmiştik. Oradan bu kaz ciğeriyle yenilir. Genellikle kaz ciğeriyle yenilir ama tavuk ciğeri de oluyor buna. Ceviz de olur. Cevizle de öyle şey yapılabilir, servis yapılabilir.
Keş de olabilir.
Keş de olabilir. Bu Bolu Mengen'in kedi batmazı. Bizim yöreye özeldir. Hay bazı yerlerde de belki tamam yapılabilir ama bizimki böyle
Farkındaysanız artık dibine yapışmamaya başladı.
olmak üzere.
Kedi batmazın bir hikayesi var mıdır?
Vardır da biraz uzundur. Onu anlatmayalım. Sonra bir sonraki şeyimizde anlatalım. Yerken anlatalım.
Bir dahaki videomuzda yerken anlatırız. Hem yeriz hem anlatırız. Bunu dökerken de az bir kaşığı suya batırıp bu şekilde şekilleri aldıracağız. Ve bunu çiğnemeye gerek yok. Çiğnemeden yutacağız.
Yozgat'ın, Çorum'un arabaşısı nasıl oluyor?
Tabii.
Bizim kedi batmazımız da öyle. Onlar gibi. Onlar bir hani bir bütün yutuyorlar. Bizim de hemen hemen öyle.
Ciğerimiz hazır mı Hatun?
Evet.
Kaz ciğerimiz getir.
Evet.
Getir dökelim. Kaz yağı, kaz ciğeri.
Yapışmaması için zaman zaman kaşığı da ıslatırsak kaşığımıza yapışmaz. Çok doyurucu bir yemek. Bu mısır unu Karadeniz'in has yemeğidir. Mısır unu insanı tok tutar. Eskiden fakirlerin yapmış olduğu yemek. Afiyet olsun.